Selamlar arkadaşlar, ben Valdrin. Kanalıma hoş geldiniz. Cyberpunk serimize başlıyoruz. Hemen şurada seçimimizi yapalım. Göçebe dediği. Badlands'te tozu dumana katmış, hurdalıkları yağmalamış, sayısız benzin deposunu basmışsın. Yollarda hayat hiç kolay olmamış. Tabi bu hayata göçebe olarak başlamanın öyle her Night City sakininde bulunmayan ve paranın satın alamayacağı meziyetlere sahip olmak gibi iyi bir yanı da var. Dürüstlük, sağlam bir karakter ve özgür bir ruh. Sokakları anlamak için yaşamak lazım derler. Çeteler, iş bitiriciler, yavrular, torbacılar seni besleyip büyütmüş ailen olmuş. Buralarda orman kanunları yürür. Büyük balık küçük balığı yer gider. Bu şehrin kanunlarını yıkıp geçmekse senin elinde. Çok az kişi bedel olarak canını ödemeden şirketlerin pençelerinden kurtulabilir. Ancak bu hayattan ruhu yara almadan kaçabilenler daha da azdır. Sense feleğin çemberinden geçmişsin bile. Kuralları bizzat sen koymuşsun. Sırları kendi çıkarların içine adeta sömürmüş ve bilgileri silah olarak kullanmaktan da asla geri durmamışsın. Adil yarış diye bir şey yok bu dünyada. Ya kazanan vardır ya kaybeden. Baba, bunlar hikaye. Biz sokak çocuğuyuz. Sokaktan geldik. Anladın mı? Milenyum çocuğuyuz biz. Sokak çocuğunu alıyorum. <clears throat> Vücut tabii. Erkek oğlan çocuğuyuz biz. Erkek olsun. Bakalım. Yok be. Bu da çok gotik. Biz bunu alalım.
I'm V.
I'm V.
Erkeksi olsun ya.
I'm V.
Var erkeksi olsun.
I'm V.
Bakalım. Tamam. Normal olsun. Baba sokak çocuğuyuz biz. Tas kafa olması lazım. Var mı adam akıllı bir tas kafa? <laughs> Tiplere bak. Aynen öyle. Gözler fark etmez ya. Tamam. Böyle olsun. Bizim karakterimiz bu bundan sonra. Bakalım zeka. Aa, puan varmış. Puan varmış. Refleks, teknik kabiliyet, seri kanlılık. Bunlar oyun tarzımıza etki edecek. Zeka olsun, teknik kabiliyet. Biz hepsine birer tane verelim ya.
Serin kanlılık olsun. Tamam. Böyle devam. Hepsine eşit verdik biraz. Aynen, parmak izimiz de çıktı. Yarın bir gün karakola düşersek oradan bizi bulurlar. Başlayalım. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yorumlarda buluşalım. Eğer serilerim hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı unutmayalım. Siz istiyorsunuz, biz yapıyoruz. Witcher gelecek. Hatta gelmiştir bile. Yüksek ihtimalle gelmiştir arkadaşlar. C D Projekt oyunlarını seviyoruz. Witcher dört çıkmadan bir Witcher üç oynayalım ya. Bir bakalım. Nasıl olacak acaba Witcher dört? Demosu yayınlandı diye biliyorum. Sanki. Hemen telefondan bakalım. Hemen kontrol edelim. Bak iki bin yirmi altı çıkacakmış. iki bin yirmi beş önümüzdeki aylarda da demosu çıkacak. Demosunu çekeriz zaten. Neyse. Devam edelim, hemen başlatalım.
A little anesthesia.
Kırık burnu düzelt. Düzeltelim. Ah! Ah!
Motherfucker.
Hakikaten motherfucker yani.
Everything chill, mano?
Benim canım acıdı.
Some bastard tried to mug me. I handled it.
Oh, local guy.
You really think somebody local will try to mug me, Pepe?
Pepe, sokak çocuğuyuz oğlum, hayırdır? Kim bize saldıracak?
Listen, V, I got a problem. Serious this time.
Çıkar bakayım ağzındaki sen baklayı, söyle bakayım, söyle.
Come on, spin it. What is it now?
Söyle, derdin ne senin, söyle.
It's, uh, Kirk. I owe him. Don't pay by tomorrow, said he'd bust my legs.
Pepe, biz daha ölmedik. Biz daha buradayız ha.
He don't joke about that stuff.
Biz daha buradayız.
Cartel's in his corner.
You in it with Kirk?
Yok öyle yama.
Every man, woman, and rat in Heywood knows he's a fucking shark.
My bro jumped the joint, deserved a hero's welcome. I know I fuck up, V.
I'll talk to Kirk, but then you're gonna owe me one.
Lan hadi kalk, Kirk'le konuşacağız, kalk. Kalk hadi. Ben şu Kirk'le bir konuşayım.
Evet, oyunda yeniyim. Oyunun temel mekanikleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için eğitimlerde dikkatini ver. Vereceğim. Ya da eski kulağı kesiklerdensen ipuçları kapatabilirsin. Ya biz eski kulağı kesiklerdeniz ama gene de bir göz atmak isterim yani. Oyun sırasında istediğim zaman veri tabanına gidip eğitimlere erişebilir ya da önemli Cyberpunk iki bin yetmiş yedi konuları hakkında bilgi edinebilirsin. Bir daha dönüp bakmam. Bir kere göstersen bana yeter. Kavrayabilecek bir insanım ben.
You're saving my life, V.
He just lacks direction.
Truly.
Kavrayabilecek insanız.
Demons walk with him. They tear at his soul.
Nerede bu? Kirke bakalım. Buradaymış. Dur. Birader bak yırtarız şimdi seni ha, dur. Kirk. Birader sen hayırdır Pepe'yi sıkıştırmışsın, gel bakayım buraya.
Hey, Kirk. Want to talk?
Konuşalım bakalım biz seninle bir. Hayırdır ya bizim mahallenin çocuğuna sen.
V, been a while. Spin it. What you need?
Otur otur otur.
Pepe asked me to talk you up.
What, he too shy to hand over the Eddies himself? Now, tell him I don't bite.
Pepe buna gerek var mıydı kardeşim?
Not yet.
Ulan hayırdır lan?
How's your problem?
Derdin de senin, söyle bakayım. Ne kadar borcu var?
What's he owe you?
Ona göre şimdi.
Afraid that's client confidentiality. Call it a lot and leave it at that.
A cred shark with business ethics. Sounds too good to be true.
Well, Merry fucking Christmas.
What's he owe you?
Ben sana ne kadar borcu var diye sordum.
Afraid that's client confidentiality. Call it a lot and leave it at that.
A cred shark with business ethics.
Birader şuna kalk bir tane tokat çıkar kulağının
Sounds too good to be true.
Well, Merry fucking Christmas.
dibine, bak bakayım bir daha. Adama bir salsana.
Cut him some slack, will you?
Sen adamı sal.
He'll pay. Just need some more time.
Do I look like a priest that runs a charity to you? You borrow Eddies, you gotta pay 'em back. With interest. It's common fucking knowledge. You suggesting I let a flaky cunt who can't keep a deal off the hook?
Yani gitmezsen sevinirim.
No, you let him off because it's me asking.
Huh. You know me. I'm a man of the biz. So I need to know what I get out of it.
Evet. Bak. Tam oyunun mekaniklerini de bilmiyorum. O yüzden sana şu an bir şey yapmayacağım. Ama ileride senin içinden geçecekmişin gibi bir his var.
Kinda in a rush here.
Anladın mı? Benim de acelem var lan. Benim de acelem var. Hayırdır? Beladan kurtulacaksın.
You know what, Kirk? I sometimes get the impression you forget you aren't from around here.
Tamam mı? Beladan kurtulacaksın.
Pop into Heywood for the occasional visit, sure. But you live far, far away in Pacifica.
What are you getting at?
Getting at, you're probably needing to think before you start something with the local sun.
Hmm. I'm open to other options.
Mm-hmm.
Al bakayım gazeteyi.
Preem ride there on the page. Only four of them in N C as of now. One, Rayfield Regional Director. Two, Mayor Rhyne. Three, a rental service.
Uh-huh, and four?
Number four will belong to my client, just as soon as you clep it for me, that is.
Ulan Pepe senin için.
I do this, and Pepe's debt is squared.
Of course.
Pepe senin için.
I'm a man of my word, you know that.
Sen sözün eri bir adam değilsin. Ama gene de ben bu arabayı çalacağım, tamam mı?
Whole thing's simple.
Sen sözün eri bir adam değilsin kardeşim.
You swipe the Rayfield for me, I clear Pepe's account. Even toss in a cut for you, I'm such a nice guy. My man Rick works a parking structure by Embers, club where our Rayfield driver likes to kick it. There every Friday night like clockwork. Soon as you appear, security cam shut down, gate swings up, the road is yours. Just gotta grab the Rayfield and roll out.
Yıl olmuş iki bin yetmiş yedi, daha güvenlik kamerasını mı kapatıyoruz birader?
Simple.
Birader yanlış anlama da sik gibi bir plan yani, anladın mı?
That sounds shaky as fuck.
Sik gibi plan yapmışım.
Oh, how so?
Sounds like you're looking for a sucker.
This ain't no setup fee. Heard you got a good head. Maybe we help each other make a few eddies.
Ha, şöyle. Tamam.
And your man Rick?
Trust him like my own brother.
Tamam, aracın güvenlik sistemleri ne olacak?
How am I supposed to do this? Expect me to slide under the chassis on a skateboard for a quick hot wire? Fast and easy? Kirk, wheels like this got security systems. Good ones.
This bitty bop works like the key Rayfield techs use for repairs. Opens locks, bypasses identity authorization.
A skeleton key for all Rayfields in the city. Come on, Kirk, even you don't buy that.
Kabuki's tech wizards sell more magical shit than this under the counter. Have a little faith. So, we all agreed then.
Best keep your word.
Sözün tutsan iyi olur birader. Yoksa geri dönüşümü hep sen olur.
Easy, V. Job's gonna pad your wallet too, you know? Head to Embers in the Glen.
Ha, para girecekse tamam. Hadi ben gidiyorum, çalacağım hemen.
Rick's in the garage. Be waiting for you. You two will hit it off.
Bakalım.
Luck out there. Be in touch.
Çok içme, çarpar.
Malone ain't getting a belt fight.
Neyse. Seninle bulaşmayacağım. Sana ula- şey yapmayacağım. Birader burada bir tane garaj varmış. Ne tarafta acaba? Burada mı? Tamam abi.
Fat ass motherfucker.
Spare veterans can change.
Comes to the verge.
Talk to the people in Santo. Tell them.
Selamun aleyküm.
Yes, padre.
Well, who do we have here?
Baba adamı ne yaptınız baba? Baba olacak iş mi bu?
Long time. Didn't know you were around.
Allah sizi kahretsin. Hiç değişmemişsin.
Sebastian Ibarra. Haven't changed a smidge.
No one calls me by my name anymore. Almost forgotten how it sounds.
How are things, Padre?
The same. Heywood. Nothing ever changes here. I'd rather hear about you.
Ha, birkaç hafta önce geldim ya Atalanta'dan.
Back from Atlanta a few weeks ago.
Ne yapayım? Maç vardı.
See you got a good down home welcome. How was it back east?
Tell you later. Got something on my plate.
How about you fill me in now? We'll give you a ride. Marcus, let's go.
Tamam anlat. Arabayı ben kullanacağım. Yani. Öyle mi? Marcus çeki bakayım.
So where to?
Hafif bir drop yedik.
The Glen.
O kadar olur.
Drop me off at Embers.
Front door?
Take the ramp back of the bar. Show you where to stop.
You heard it, Marcus.
Devam et Marcus. Abi.
Your return to N C has been good?
Lafımı kestim bak peder.
Busy already?
Ya ben onu sormayacağım. Abi bu kilometrede kaç para yakıyor ya? Ben de düşünüyorum bunlardan, geçen gün ikinci el araba pazarında gördüm ama. Geçiniyoruz, ne yapalım Marcus, geçiyoruz.
Eh, pick up something here and there. Nothing major.
Peder, ne yapalım?
But I'm getting by. Appreciate the concern.
Senin kafada falan saç kalmamış ya.
So, Atlanta didn't turn out like you expected, huh?
Ne olmuş öyle sana?
As you can see, I'm back.
Çıkmadı ya. Bu adama da açıklama yapmayalım şimdi. Oyunun başından herkese İncillerimizi
Been better there, wouldn't have left.
Maybe it'll all work out for the best.
döküyoruz. Ne oldu Marcus? Aa şehir.
Shit.
Stop the car.
What's going on?
Gene başımıza bela aldık değil mi?
Business. You carrying?
Bana da bir şey verin.
Sebastian Ibarra. Looks like it's my lucky day.
What do you want?
To settle our biz once and for all. Got an offer for you, Patty, so listen up. Get the fuck out of Vista. Pull your boys off the street. I'll give you the Glen. Done deal. No more restless nights. See generous I can be.
Çok çok cömertsin.
Well, Paddy,
One more fucking word.
stay out of this. I don't know you.
And I don't know you, which means you're worth shit around here and capable of even less. Well, anything else?
It seems our conversation has come to a close.
Careful, Padre. Never know who's got a barrel at your six.
Sen, sen kime piç kurusu diyorsun lan?
You neither, shitbucket.
Marcus, please.
Abi peder çek kenara, durdur. Hayırdır? Aklını alacağım senin. Aklını alacağım. Hatun iyiymiş. Aklını alacağım senin.
I am pleased to see you have not forgotten your.
Unutur muyuz peder? Böyle biz ite çakala böyle boyun eğersek ne olur buranın hali?
So many of the little shits left around here.
Haberin var mı senin?
Their spines go soft when they look down a barrel.
Who was that?
Kimdi o? Söyle bana, adres ver.
No one important. He'll be gone in a week's time. Another will come in his place.
He.
Pulled iron on you.
He did. And he will pay for doing so.
Yani ödet peder, biz büyük abi biliyoruz seni. Biz seni büyük abi biliyoruz yani, öyle şey yapma.
Pull up here. Right here. I'll just drop down below.
Here, before you go.
Ne vereceğim bana abi?
Your number.
Could be useful. Maybe we can also work together again. Take ourselves back two years.
İnşallah be peder.
Thanks, Padre.
İnşallah.
Gotta go.
So go with God.
Hadi kaçtım ben. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hop! Oğlum ne yaptın? Lan sokak çocuğuyuz ya. Dayıcım burada mı yaşıyorsun? Binelim. Asansöre binelim. İçecek bir şeyler alalım.
Oh.
Otoparka in.
V? Status. On location. About to find your man.
Vardım vardım.
Rick's one of the good guys, you'll see. I trust him like a brother. Yeah, so you said.
Bu bize kazık atacak ama.
Yeah. Something I can help you with?
Ya selamun aleyküm.
You Rick?
Önce bir soralım.
Yep. You with Kirk?
Yep.
Cameras are blind. You got twenty minutes.
Tamam birader.
Kirk, I see the ride.
Buldum.
Your moment to shine, kiddo. Good luck.
Let's take this piece of Wonder Tech for a whirl.
Deneyelim.
You're a man of little faith. See?
Ve selam öyleyiz ya birader. Şuna bir binelim.
Now fire her up and call me when you're underway. Tell you where to go.
Hmm. Looks like this'll be a cool breeze.
Başımıza bir şey gelecek ya.
Get the fuck out. Get the fuck out.
Kaç baba. Baba kaç.
Wow.
Fuck!
You can drive.
Allah seni
Now out.
What? What are you doing?
kahretsin ya.
¿Qué chingados?
N C P D, drop your weapons.
Bak ilk günden başımıza iş aldık. Olacak iş mi bu be?
Hands where I can see 'em. Nice and slow.
Arabaya gidemiyoruz mu? Ulan Kirk.
Jackie Welles, my old pal from the hood. See you haven't grown an ounce wiser.
Hey! Detective Stintz. Been a while, huh?
Inspectors.
Allah'ın cezası senin. Senin yüzünden oldu.
Same shit.
Speaking of, your mug's familiar too. Come on, spit it out. I'm waiting.
How about that?
Aa.
<clears throat> Pig that chatters.
Left for Atlanta, looking for a slice of happiness.
Geri vites yok baba. Bu alemde kim varsa hepsine posta koyacağız.
Guess you didn't find it.
Tamam mı?
I've always maintained it's the same for all you termites in Heywood. Born here, live here, die here. Looks like I was right. Rat got your tongue?
You know fuck all about me.
Truth hurts, huh? Just watch your tone.
Oğlum ters ne olacak lan?
I'm not a patient man.
Hak var, hukuk var, adalet var.
Come on, Stintz. Give us a break, huh? You lock us up, they just jerk off till trial.
Kafana sıkacağız ondan sonra.
Then what?
Ha, konuş birader konuş.
Worst case, we get some months. Hell, standing room only nowadays in El Bote. So, they'll probably be out early.
Are these the thieves?
Fuck, he's here.
Oh dear.
Ordinary street trash.
Got him in custody, Mister Fujioka. We'll be taking him now.
It's a waste of effort. I have no time to testify or play at an investigation.
Suggesting we let him go, sir?
I suggest you toss them in the sea. Cuff legs broken so this trash doesn't float.
Aman be abi Kaoru, beni koruyacaksın zannettim sen.
You heard him.
Yok ya.
Fuck.
Baba biz bir dövüşelim şunlarla ya, bir şey yapalım. Aa! Suratıma geldi abi. Ne kadar ciddi biliyor musun?
Motherfucker.
Gene burnumuzu kırmışlar ya.
Honestly, for a sec there, things looked iffy. Wasn't sure we'd worm out of that alive.
Man, same. Stintz is out to get people. Wound tight. Though he does have a little honor left.
Really think his sense of honor saved us?
Well, and the fact he's Heywood born and bred like us.
Heywood'luyuz oğlum biz. Da bize de ara bu kadar samimi olduk abi.
If I hadn't come, you'd be cruising Night City in sexy wheels right now.
Lan illaki boka saracaktı.
Ah, come on. Job was toxic from the start. Even Kabuki under the counter magic can't get around an alarm like that. Should have known I'd have the P D on my ass.
So, maybe now, as God ordained. Jackie Welles.
V.
I know you. You hang at the Coyote.
Wait, Wells?
Tanıdık geliyorsun sen birader.
Like Mama Welles. Thought I'd recognize the name.
She's my blood, all right. Coyote's her dive. It's strange you and I never met before.
Got the job to steal those wheels at the Coyote. From Kirk.
You work with that sewer slug?
Pepe owes him big and can't afford to pay, so I stepped up.
Arkadaş uğruna bizimki birader.
<sighs> Gotta wonder about Pepe letting Slimy Kirk boss him around like that.
Arkadaş uğruna. Kardeş uğruna.
Heard what they say. He's backed by cartels.
Ah ah.
Cartels?
Bir bilsen Jackie Welles.
No, no, listen.
Bir bilsen kardeşim. Ne geldi başıma.
I know those cartel types, and I guarantee you, none of them have even heard of Kirk.
Arkadaş olalım biz seninle.
El cabron's gotta learn. He don't do people in Heywood dirty. Come on, let's go have some lunch.
Lunch?
Ahbap oluver be, ne olacak be.
You would not believe my mama's chili. Best in town. Getting one of my good feelings.
About what?
About us. Sense a kind of chemistry, you know? Come on. I'm fucking starved.
Okay, food it is. Let's go.
Hadi gidelim birader, yiyelim ya. Kırmayalım. Kimsenin kalbini kırmaya gerek yok.
Hello there, Night City! Stanley here with you, and we got another day ahead of us in this city of Ooh, I love this town.
Ne oldu öyle?
Love it like you might love a mother who popped you out on the steps of an orphanage once and now stops you to ask if you got a smoke for her. Every new day here means a hundred new arrivals, but only half these gonks will survive a year, and that's if it's a good one.
Eyvah eyvah.
And why do these peeps come to N C? Well, to be street samurai like Morgan, Blackhand, and Waylon Boa Boa. The greater the risk, the bigger the bounty, kids. Or so they say. But you can only be a major league player for so long. The faster you live, the faster you burn out. If you don't get a bullet to the brain first.
You
N C's legends. Know where you'll find most of them? The graveyard.
Baba içinden geçeceğiz biz bu adamla. Piyasanın içinden geçeceğiz. Anlaşılan o.
Matters not where you're from. Matters not where you start. What matters here is the walk you walk. In Night City, the city of dreams.
Başlayalım baba. Tamam. Bana okey. Ben tamamım. Ben bu ortama okeyim.
Chick we're looking for is somewhere in this building. Probably crawling with the pendejos that kidnapped her. Eyes and ears open, all right? Speaking of which, got you a little something.
Yarım sene sonra.
Militech training shard. In case you need to, uh, brush up on your dance moves. Down for some target practice in V R?
Karışık var mı abi?
Sure, why the hell not?
Çatışma eğitimini yapalım ya.
So? Not bad, huh? Now we can get down to biz.
Arkadaşlar bölümü burada bitirelim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Birazcık da oyunun başlangıcını anlamaya çalıştım gördüğünüz üzere.
Hello?
Oraları büyük ihtimalle hızlandıracağım. Ee, ilk defa oynadığım bir oyun. Ama severek videolarını izlediğim bir oyun. Ben de çekmek istedim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.